Merhabalar sevgili izleyicilerimiz. Yöremin Tadı program-, programından hepinize merhabalar. Hoş geldiniz. Bugün sizlerle Adana'mızın yöresel yemeği olan Adana kebabımızı yapacağız. Ama orijinal çok olmayacak. Ev usulüne nasıl çevirdik, nasıl yaptık, evimizde nasıl yapabiliriz bunlardan göreceğiz. Tabii ki de bunun orijinali mangalda olanı en güzeli. Ama evimizde de e, bu kış aylarında dışarıda mangal yakmak biraz daha zor olduğu için evimizde nasıl bu lezzeti yiyebiliriz, nasıl yapabiliriz bunlardan bahsedeceğimiz güzel bir programımız olacak. Ee, burada üç yüz elli gram dana kıymam, iki yüz elli gram kuzu kıymam var. Kırmızı biberim, domatesim, soğanım ile hazırlayacağım. Güzel yanında garnitürlerim var. Yanına oldukça fo-, fazla derecede, e, yiyecek koyulabilir. Mezelerimizden koyulabilir. Haydarisi, acılı ezmesi vesairesi, diğer, e, sevdiğiniz ne varsa koyulabilir. Yanında çok güzel şekilde bir, e, meyhane pilavı ile çok güzel olacaktır. Oldukça çok sevilecektir. Ee, hemen başla, hemen yapmaya başlayalım. Bu esnada kırmızı biberlerimizi oldukça doğrayacağız. Evimizde zırh kullanmayacağımıza göre bıçağımız ile hazırlayacağımız, e, çok ince şekilde bir, e, malzememizi hazırlayalım. Kırmızı biberlerimizi çok ince şekilde doğrayacağız. Hemen bir karıştırma kabı, yoğurma kabımızı da hazırlayalım. Evet. Kenarda kalsın. Buna kıymalarımı ekliyorum. Kıymalarım bunun içerisinde kalacak, yoğrulacak. İçerisine kırmızı biberimiz gelecek. Bu da oldukça güzel olacak. İki kıymayı karıştırırsanız daha lezzetli, daha yumuşak, daha lezzetli, e, Adana yapmış olursunuz sevgili izleyicilerimiz. Evet, e, o kuzunun kendi yağının da içerisinde olması, yağlı bir kıyma almanız oldukça güzel olacaktır bu hususta. Evet, kırmızı biberlerimi çok ince şekilde öncelikle doğruyorum. Evet, bu esnada birazcık daha fazla, e, inceltme işlemi yapacağız. Ne kadar ince doğrarsak o kadar iyi olacak. Evet, çok güzel. Evimizde yapabileceğimiz güzel Adana'mızı nasıl inceliklere, incelikleri, püf noktaları neler, bunlardan bahsederek hazırlayacağız. Evet, şimdi artık kırmızı biberlerimizi ne kadar ince doğrarsak doğrayalım. Tabii ki de o zırh inceliğini yakalayamayacağız ama yine de şu şekilde kırmızı biberlerimizi doğrayarak En ince hale getirmeye çalışacağız. Ne kadar çok inceltirsek o kadar güzel olacak. Evet, artık mümkün mertebe güzel şekilde incelttik. Şimdi arka, şimdi, e, pul biberi de işin içerisine girecek. Yeteri kadar pul biberimi şöyle, e, yemek tabağımın içerisine alacağım. Şöyle iki, iki buçuk, hatta üç atsam biraz daha acılı yapmak istiyorum. Birazcık daha acısı olsun. Acılı Adana yapmak istediğim için bu şekilde biberlerimi topluyorum. Biberlerimi topladıktan sonra suyunu pul biberimin üzerine sıkıyorum. Evet. Çok güzel. Suyunu pul biberimin üzerine sıkıyorum. Pul biberim de rengini güzel şekilde versin. Posasını da köftemin içerisine ekliyorum. Evet. Bu şekilde suyunu güzel şekilde sıktım. Herhangi içerisine dışarıdan su eklemek istemiyorum. Çünkü, e, kıvamını cıvıtacaktır. Bu yüzden dışarıdan herhangi bir su kullanmıyorum. Birazcık daha pul biber eklersem daha istediğim acıya doğru gidecek. Evet. Çok güzel. Şimdi pul biberimi de içerisine ekliyorum. Çok güzel. Şimdi artık yoğurmaya başlıyorum köftemi. Oh, çok güzel.
Güzelce kırmızı biberler içerisine entegre olmasını istiyorum. Artık sinirler çıkmaya başlarsa bu esnada yoğurmayı keseceğim. Ne kadar sinirsiz kıyma tercih ederseniz o kadar da güzel olur. Tabii ki de orijinali gibi e, tam istediğimiz lezzette olmayacak ama e, ev usulünde yaptığımız için yine de o lezzeti yakalayabileceğiz. Evet, çok güzel. Şimdi tuzumuzu ekleyelim. Biraz daha atalım. Evet. Yoğurmaya devam ediyorum. Bunun temel baharatlarından bir diğeri de karabiberi. Karabiberini de ekleyeceğim. Yoğurmaya devam edeceğim. Çok güzel. Karabiberini de ekledik. Pul biberimizi ekledik. Tuzumuzu ekledik. Gördüğünüz gibi herhangi farklı hiçbir şey katmadık. Ne soğan rendeledik, ne yumurta kırdık. Hiçbir şey olmaz. Bunu birlikte tutmasını sağlayacak olay e, bol yağlı olması, yağ oranının e, yüksek olması, kıvamı bu şekilde olmalı köftemizin. Ve bunu biraz daha dolapta dinlendirirsek daha lezzetli olacak ama siz e, evinizde yaparken birazcık daha dolapta dinlendirirseniz daha doğru işlem yapmış olursunuz. Evet, kıvamını gördük. İçerisindeki kırmızı biber oranını gördük. Tabii kırmızı biberimiz de acıysa eğer tam bir acılı Adana'ya doğru gidiyor olacak. Çok güzel. Hemen şu ortalığı toparlayalım. Köftemize şekil verme zamanımız geldi. Fırınımızı açmıştım daha öncesinden. Soğuk fırına göndermiyoruz. yüz doksan derecede ısındıktan sonra fırınımıza gönderiyoruz. Evet, burada hazırlamış olduğum tepsim var. Hemen birazcık su hazırlamak istiyorum. Bu su da köftelerimi e, şekil vermem için elimi birazcık nemlendirmem gerekiyor. Tabii ki Adana için de şu şekilde geniş çöp şişleri kullanmam gerekiyor. Şu şekilde. Bunları kullanarak güzel bir Adana yapacağız. Bakalım şeklimizi vermeye çalışalım. Evet, şu şekilde Güzel bir ortalama kaç gram diyelim, yetmiş seksen gram civarında köftemizi aldık. Şişe yapıştırdıktan sonra şöyle göstermek istiyorum sizlere. Evet, şu şekilde şişimize yapıştırdıktan sonra Adana şeklimizi veriyoruz. Bir arkadan bir de diğer taraftan yaptığımızda şu şekilde, evet, Adana'mızı hazırlamış oluyoruz. Bakın şu şekilde o bu parmak izimizin köftemiz üzerinde olmasını istiyoruz. Bu şekilde güzel bir Adana hazırlığı yapmış oluyoruz. Evet, hemen tepsime koyuyorum. Diğerine geçiyorum. Yine aynı porsiyondan alıp hazırlığımızı yapıyoruz. Ee, Adana ile alakalı Kaymek'te e, kursiyerlerimiz ile Adana yaparken e, kursiyerlerimin en çok zorlandığı usul bu oluyor. E, şekil vermesi birazcık e, ustalık istiyor ve ne yazık ki e, burada birazcık daha zorlanıyorlar. Daha fazla yaparak şeklini pekiştirmeye çalışıyorlar. Evet, çok güzel. Gördüğünüz gibi sevgili izleyicilerimiz, şekli standart, kesinlikle kalınlıkları birbirine eşit. Eşit şekilde olmalı ki e, köftelerimizin e, pişme esnasında ince olan taraf yanıp da diğer taraf kalın kalmasın. Bu yüzden şöyle güzel bir porsiyonumuzu aldıktan sonra şişimize takıyoruz. Evet. Çok güzel. Evet. Hızlı şekilde takmaya devam ediyorum. Ve porsiyonu elimize aldıktan sonra yayıyoruz. Evet, elimizi hafiften ıslatıyoruz. Çok fazla e, kıvamı biraz daha yumuşak olursa eğer e, köftelerimiz şişimizin üzerinde tutmayacaktır. Bu yüzden e, buna dikkat ediyoruz. Çok güzel. Elimizi nemli tutmamız yeterli.
Ortalama bu miktarda e, köfte kullanacak olursanız e, üç yüz elli gram kadar dana kıyma, iki yüz elli gram kadar e, kuzu kıyması kullandığınızda altı yüz gram e, köfte kıymadan köfte hazırladığınızda kırmızı biber ve diğer baharatların da girdiğini varsayarsak ortalama e, yedi sekiz, yedi sekize doğru gidecek, yedi sekiz porsiyon çıkarabileceksiniz sevgili izleyicilerimiz. Evet. Genellikle kursiyerlerimin sorduğu da, hocam ben bu şekilde çok fazla derecede şekil veremiyorum. Düz yapsam olur mu? Evinizde yaptığınız için olur. Hiç problem olmaz. Ee, oldukça da lezzetli olan köftemizi hazırlamış olursunuz. Evet. Son kalanları da alıp şöyle e, biraz daha büyük bir porsiyon hazırlamak istiyorum. Şöyle şişlerimizin tam ebatı, tam ebatınca yapmak istiyorum bunda. Son kalan kıymamı artık sonuna doğru tamamıyla çekmek istiyorum. Ne kadar uzun olursa o kadar e, gösteri olur. Ne kadar gösteriş yaptığımıza bağlı. Evet, gördüğünüz gibi şişimizin boyutunca eşit miktarlarda güzel şekilde köftemizi şu şekilde tamamladık. Evet, gördüğünüz gibi tam istediğimiz görüntüyü de aldık. Evet, çok güzel. Gördünüz mü parmak izlerini? Tam Adana'da istediğimiz özellik bu oluyor sevgili izleyicilerimiz. Adana'mızı bu şekilde şekillendirip tepsimize alıyoruz. Evet, şimdi bunun yanında bir de en çok sevilen özelliği de yanında közlenmiş biber ve domatesimizin olması. Bunu da hemen yanına hazırlayıp fırınımıza gönderelim. Evet, kırmızı biberlerimi onları da yanında közlemek istiyorum. Şu şekilde kırmızı biber, yeşil biber, domateslerimi şu şekilde elma dilimi hazırlamak istiyorum. Şu şekilde. Evet. Hatta köftelerimi şöyle birazcık daha sıklaştırayım.
Çok güzel. Kırmızı biberlerimden de şu şekilde aralarına ekleyeyim. Bunlar da aralarında közlensinler. Evet. Çok güzel. Gördük mü sevgili izleyicilerimiz? Bu şekilde hazırlayacağımız harika bir tepsi. Ağzımıza layık, oldukça lezzetli Adana'mızı artık fırına göndereceğiz. Ama sebzelerim için bir miktar yağ damlatmam gerekiyor. Fırında oldukları için, ama e, şeyde olsa hiç problem olmayacaktı. Mangalda olsa kendi suyu ile közlenecekti. Evet, şu şekilde üzerlerine bir miktar yağ gezdiriyorum. Çok güzel. Birazcık da köftelerimin daha güzel pişmesi, kurumaması için şöyle birazcık da bunlara yağ gezdiriyorum. Fırında oldukları için bir, bu az bir miktarda yağ hak ediyorlar diyebiliriz. Evet, şimdi artık fırınımıza gönderiyorum. Güzel. Fırınımı dediğim gibi iki yüz derece yeterli oluyor. yüz doksan derecede pişirmeye gönderiyoruz. Evet, şimdi bir Adana tanıtım videomuza gidelim. Sonrasında e, mutfağımızda hızlı şekilde diğer işlemlerimize devam edeceğiz. Evet sevgili izleyicilerimiz, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi e, Adana'mızın yanına hazırlayacağımız e, güzel bir soğan söğüşümüz var. Soğan söğüşü hazırlayacağız birlikte. Onun soğanın hazırlıklarını yapıyorum şimdi. E, bol soğan yanında oldukça çok sevilir. E, yanında daha çok olarak e, közlenmiş patlıcan e, çok sevilir. Patlıcan, kırmızı biber, soğan, sarımsak, domates közleriyle birlikte yapacağınız bir güzel baba ganuş mezesi, salatası oldukça çok sevilir. Yanında ayrıyeten yoğurtlu ve sarımsaklı olan mezeler de çok sevilir. Bunlar da yanında oldukça çok katabilirsiniz. Güzel hazırlamış olduğumuz buzdolabımızda belki acılı ezmelerimiz vardır. Bunlar da yanında oldukça çok sevilecektir. Şimdi e, bu gibi güzel salatalarımızı e, ben hazırlamaya devam edeyim. Kısa bir reklam arası verelim. Döndüğümüzde e, güzel bir sunum, güzel e, salatalarımız ile birlikte sunuma hazırlayalım. Evet sevgili izleyicilerimiz, kaldığımız yerden devam ediyoruz. E, Adanalarımız artık yüzde seksen civarında pişmiş. Şimdi artık bunların birazcık yağını alma zamanımız geldi. Bunu da almak nedir? Nasıl yapmalıyız? Bunlardan bahsedelim. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel şekilde köftelerimiz hazırlanıyor. Şimdi lavaşlarımız var. Lavaşlarımıza bunun birazcık yağını almamız gerekiyor.
Evet, şöyle üç tane lavaşım var. Bunların arasına güzel şekilde şöyle közlenmiş malzemelerim duruyor. Evet, şu şekilde üzerine bastırarak ne yapıyoruz? Bunu birazcık daha yayvan hale getiriyoruz. Çünkü pişerken birazcık toplayacağı için kendini. Bu yüzden fazla yağ da e, bu şekilde lavaşımızın üzerine geçecek. Evet, lavaşın yağlanması bizim için önemli. Daha lezzetli olacağı için. Evet, şu şekilde güzelce yağlıyoruz. Ayrıca da köftemizin üzerine birazcık basıp o güzel ilk şekildeki yayvanlığını tekrardan almasını istiyoruz. Evet, çok güzel. Şu şekilde. Bu fazla yağ lavaşımızın üzerine alıyoruz. Lavaşımızı da bu güzel yağı ile birlikte servis edeceğiz. Çok güzel. Bu lezzeti asla e, tepsinin içerisinde bırakmayacağız. Lavaşımızın üzerinde olacak. Bu şekilde e, şöyle iki dakika daha pişirme isteyeceğiz. Pişirme işlemi de gerçekleştikten sonra e, sunumumuza geçeceğiz. Bu esnada da güzel şekilde sunumumuzu hazırlayacağız. Evet, şimdi artık tekrardan fırına gönderme zamanı. yüzde doksan civarında pişti. Birazcık daha kızarmasını isteyeceğiz. Evet. Artık bundan sonra maksimum alıyorum. Servis zamanı gelene kadar bunu hazırlayacağız. Evet. Lavaşlarımızı şu şekilde koyalım. Şimdi güzel bir soğan salatası yapalım birlikte. Soğanlarımızı ince ince doğrayalım. Evet. Şu şekilde. Çok güzel. Soğanlarımızı da bu şekilde ince ince doğruyoruz. Bunu yoğurma kabımızın içerisine alıyoruz. Evet. İçerisine tuz atacağız. Birazcık yoğuracağız. Sonra yağını vereceğiz. Sonra içerisine maydanozumuzu ekleyeceğiz. Bu esnada e, tuzumuzu ekleyelim.
Tuzumuzu çok fazla eklemiyorum. Evet. Birazcık burada soğanımızı bu şekilde yoğurarak yumuşatıyorum. Sonra içerisine maydanozu ekleyeceğim. Evet. Güzel. Birazcık soğanım burada yumuşayacak. Burada benim maydanozum var. Maydanozumun bir kısmını içerisine ince şekilde kıyarak ekleyeceğim. Evet. Maydanozumu da artık içerisine ekledim. İçerisine baharatlarımdan sumak ekleyeceğim. Sumak. Evet. Burada sumağım var. Sumağımdan da içerisine bol miktarda ekliyorum. Çok güzel. İçerisine birazcık da pul biber atacağız. Çok güzel. İçerisine çok az da zeytinyağı vereceğiz. Evet. Tam istediğimiz güzel bir salata, soğan söğüş hazırlamış olduk. Şimdi artık sunumumuza geçelim birlikte. Şöyle güzel bir sunum hazırlayalım. Adanalarımızı buraya koyacağız. Ee, şu şekilde bir dilimleme hazırlayalım. Bunları da Adana'mızın üzerine koyarız. Çok güzel. Sevgili izleyicilerimiz, çöp şişle olduğu için kesinlikle çöp şişinden çıkarmaya çalışmıyoruz. Bu şekilde tabağımıza koyduktan sonra tüketmeliyiz. Tamamıyla tahta yapışacağını da varsaydığımızda Adana'mızın kırılma olasılığı oldukça yüksek. Bu yüzden bunu yapmayalım. Bu şekilde servis edelim. Evet, şöyle közlenmiş domateslerimizden de yanına koyalım. Kırmızı biberlerimiz, sivri biberlerimiz. Bunları da yanına koyalım. Şimdi güzel şekilde soğan söğüşümüzü de hazırlayalım. Evet. Soğanımızı da şu şekilde yanına koyalım. Evet, çok güzel.
Sonra tekrardan üzerlerine şu şekilde lavaşlarımızı atarak servise hazırlayalım. Evet, çok güzel bir sunum hazırladık yine birlikte. Bu güzel yöremizin tadı Adana kebabımızı birlikte yaptık. Yanında soğan söğüşümüz ile birlikte. Evet, umarım size e, evde yapacağımız güzel bir menü oluşturmuşuzdur. E, İnşallah siz de evinizde ağzınız tatlıyla yiyebilirsiniz. Evet sevgili izleyicilerimiz, Yöremin Tadı programından e, bugünlük bu kadar. Sonraki programlarımızda tekrardan görüşmek üzere. Esen kalın, hoşça kalın.